Selamun aleyküm değerli can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz canlar? Canlarım, ben bugün çöreklik yoğurdum. <laughs> Çörek yapacağız. Buyurun gelin yiyelim, çayla içelim arkadaşlarım. Şöyle hamurum da bir güzel gelmiş yine. <laughs>
Arkadaşlar bizim yine çöreklik bitti.
Vallahi arkadaşlarım çörek bitti. Ekmeğe de alınıyor, alınamıyor. Çörek Bittikçe ediyorum arkadaşlarım, bittikçe ediyorum.
Annem bugün az yoğurmuş.
Az yoğurdum. Az yoğurma sebebim biraz rahatsızım. O yüzden az yoğurdum arkadaşlarım. Bayağı kalbim rahatsız biraz. Yani çok çoğu edemem belki dedim. Bugünlük de bu kadar olsun dedim canlarım.
Annem atacak, ben sonra şey edeceğim.
Böyle arkadaşlarım, bir yandan da Bahar patates soymuş, patates kızartıyor.
Güzel
<laughs> Canları istemiş Bektaş'ın ikisinin.
Ketçabına yiyecek vallahi.
<laughs> Yiyin kızım yiyin, afiyet olsun annem yiyin.
Böyle arkadaşlar.
Yani sizin anlayacağınız canlarım, bugün yine hamur işi. <laughs> Börek ne yapmayacağım arkadaşlarım da. Şöyle bir çörek çekeyim, 2-3 gün bir yesinler, kendimi bir toparlayayım. Ondan sonra iyileştim mi biraz çok giderim arkadaşlar. Bayağı kalbim sıkışıyor canlarım 2-3 gündür.
Arkadaşlar ben çekici olduğum için annem yapıyor. Ben sonra cüzeleyeceğim.
Aynen, benden bazlaması, yoğurması, Bahar'dan itmesi. <laughs> Şey diyeyim Bahar da böyle atayım da kızım.
He, ben
sonra sen şey deyince döşeyim. İyice yani şöyle tek tek döş.
Sizler nasılsınız canlarım?
Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz arkadaşlarım?
Havalar nasıl orada? Vallahi bugün burada iyiydi. Yaz geldi herhalde.
Vallahi burada yaz geldi herhalde. Havamız 2-3 gündür güzel.
Abone olmayı unutmayalım canlarım. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım canlarım, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Ücretsiz bir şekilde bize ulaşabilirsiniz.
Allah razı olsun canlarım hepinizden.
Arkadaşlar bizim telefon bozuluyor herhalde. Sesi kısık çıkıyor.
Aynen arkadaşlarım, bir de arkadaşımın biri yazmış. Sesiniz yani az geliyor diyor. Elimde olsa yani size daha bir canlı sesimi atarım ama elimde bir şey yok. Bu telefondan idare etmek zorundayım arkadaşlarım. Herhalde telefonum bozuluyor. Onun için ses yerinde sorun var. Yani öyle canlarım. Kusura bakmayın, idare edin arkadaşlarım.
Sesi çıkmıyor.
Sesi kısılıyor yani, video çekerken sesi aniden kısılıyor.
Başka da telefon yok. O yüzden idare edin canlarım. Şimdiden
Kusura bakmayın arkadaşlarım, böyle idare edin beni de. Ne uğrayayım.
Ben de isterim size canlı canlı sesimin gelmesini de elimde değil. Arkadaşlarım yazıyor, birkaç tanesi yazmış. Sesiniz az geliyor diye.
Telefonda sorun olduğu için sesi çıkmıyor.
Bir şey de yapamıyor işte.
Başka telefon olmadığı için mecburuk. Yani tekrardan kusura bakmayın canlarım.
<laughs>
Bugün hamur işiyle uğraşıyoruz biz.
Bugün yine hamur işi var arkadaşlarım.
Bir yandan benim patatesim kızarıyor. Soydum, hazırladım.
Sıcak çöreğin yanında bir yi baharım. <laughs>
Bir de yanında acılı ketçap.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Çöreğiyle yiyeyim.
Aynen kızım, iyi. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Arkadaşlarım, Allah'ım tek can sağlığı versin. Rahatsız oldun mu canın bir şey istemeye.
Bizde durum böyle canlarım. Oruca hazırlık.
Bizde durum böyle hamur, çörek, bazlama, börek. <laughs>
Bugün börek yapmaya yok.
Bugün börek yapmıyorum arkadaşlarım. Biraz canımız istesin. Üst üstüne bayağı bir yaptık. Ama yine de şey derim kendime Bahar. Çöreği yaparken hani bütün çörek basıyorum ya. Onun üstüne peynir ekleyeceğim, onun üstüne tıpışlayacağım, yumurta yapacağım. Öyle bir yapacağım. Yine yaparım arkadaşlar kendime. Ben şeysiz duramam. Şunlar da büyük basılacağım canlar. Yani somun gibi basacağım bunlar da çiğme tepsime. Şu şekil şöyle yapacağım. Şöyle. Heh. Somun gibi yapayım bunları da. Ben giderken gösteririm size arkadaşlarım. Üstüne peynir nasıl atılıyor, sucuk nasıl yapılıyor.
Sucuk mu? Bizde sucuk var mı?
He, sucuk var. Derin dondurucuda iki tane kalmış, saklıyordum.
Ha. <laughs>
<laughs> Çöre giderken şey diyeyim, kullanayım diye bağır. Vallahi kızım ne uğrayayım. <laughs> Bunlar şöyle büyük büyük şey diyeceğim. Tepsime bütün bütün basacağım canlar. Böyle ince ince.
Bugün zaten az yoğurmuşsun.
Az yoğurdum. Biliyorum ya kızım, rahatsızım. O yüzden bir iki gün yiyin bunu bir diğer giderim ya. Ne uğrayayım kızım. Hem o zamana kadar da belki kendimi toplarım ıcık. Arkadaşlar çarpıntı var kalbimde. İşte bazen böyle oluyorum.
Abone olmayı unutmayın canlarım, arkadaşlarım.
Bir de rica etsem sonuna kadar izleyin canlar.
Canlarım.
Videomuzu baştan sona.
Videomu sonuna kadar izleyin. Canlarım, arkadaşlarım. Allah razı olsun hepinizden.
Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım.
Abonelikleriniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için çok sağ olun canlar.
Allah hepinizden razı olsun canlarım.
Bahar.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi ben böyle şey diyeyim. Bazılayım da sen şey ettin mi?
Ben cüzeleyim hamuru.
Tek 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 güzel bir cüzele hamurlarımızı.
Ben size yaparken göstereyim canlarım.
Arkadaşlarım yaparken görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yaparken gösteririm ben size.
Allah'a emanet olun. Bizden ayrılmayın. Abone olmayı unutmayın canlarım. Biz çörek çekmeye başladık arkadaşlar. Ben bir yağ yağladım altına yapışmasın diye şöyle.
Bahar çörek başında yine canlar. <laughs> Çörek yapıyor Bahar.
Ben yine iş başındayım.
<laughs> Bahar'ım yine çöreğe gidiyor. Arkadaşlarım buyurun gelin ellerinden yiyin Bahar'ın.
Gelin canlarım, elimden bir yiyin.
Bahar 3 tane bas o tepsimize. 3 tane tam karar oluyor.
He, 3 tane alır.
He. Hı?
Nasıl da gelmiş vallahi.
Maya çok güzel geldi arkadaşlarım. Yer mayasını da aldı hamurumuz. He. Şeyini unutma kızım, çörek otunu. Çörek otu atarım arkadaşlarım ben.
He, altına
Susam atmam.
nasıl iyi oldu vallahi.
<laughs>
Bol yumurtalı.
Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlarım. Canlarım. Hı. Bu da Bahar'ımın elinden size. Bahar çörek otunu attın şöyle bir diye tıpışla. Şey etmesin, yüzünden dökülmesin kızım.
Sobamız da tuttu nasıl güzel.
Sobada nasıl yanıyor vallahi Bahar, haydi gıcık çevik ol.
Sobamıza götürelim canlarım.
<laughs> Sobamıza götürelim, fırınımıza sürelim. Ha? Bahar şu tarafta küçük şeyi açık mı?
Aç.
Orasına bak. Ha?
Şey şu tarafta.
Açık mı?
Aç.
Kapat, kapat orayı. Sıcak gelmez o zaman fırına kızım.
Tamam.
Ha, gel. Öbür tepsilerimize de bas. Çayımızı da koyduk canlarım. Çayımız da sobamızın üstünde bir güzel kaynasın, demleyelim. Yiyelim, içelim. Ona yapmasaydın. Hani öbür cıncık tepsimiz nerede?
Şu mu?
Ha? Ona yapma şuna.
Şunu mu yapayım?
He, ona yapma. Onda bazlama yapıyorum ben, iyi çiğ diyor arkadaşlar, pişiriyor o. Hı.
Altına yağlayayım da yağsın. Yapışı nedir iyi.
Hı hı. Arkadaşlarım şu <laughs> hamurlar niye büyük derseniz onu da ben bütün bütün basacağım.
Onu annem bütün
Öyle seviyorum. Yani somun gibi. <laughs> Bir iki tanesini de şey yapacağım üstüne. Birini sucuklu yapacağım. Birini de çökelikli yapacağım.
çayımızı da koyduk değil mi?
Yaparken görürsünüz canlar. Çayımızı da koyduk. Hı. <laughs>
Gelin yiyelim canlarım.
Çok güzel koktu Bahar çörek de vallahi. Arkadaşlarım
Benim çöreğim güzel olur, kırmızı kırmızı.
sobanın üstünde kumlar neydi bura çıkardık lavabonun üstüne. Altı pişmez. Mecburen altını, çöreğin altını pişiriyor sobanın üstünde. Ondan sonra sürüyor fırına.
Bunu da üstüne koyayım da.
Onu da üstüne koy kızım. Şöyle önce altı burada biraz pişsin.
Çayımız da kaynıyor.
Çayımız da kaynayacak.
Bu da burada şey diyecek.
<laughs> Aynen. Bahar şoşuya bak gel istersen.
Fırında da var. Ne? Bak öbür fırında ne?
Hı hı. Şöyle arkadaşlarım. Burası da bizim evimiz işte. Namazlığımız. <laughs>
Anne buna bakayım mı?
Ya bas. Ya bas kızım bas. Bas anneciğim bas. Icık yağ at yine dök. Hı. O çok alıyor o tepsimiz biliyor musun? Arkadaşlarım ceyran fırınında da yaparsanız o da güzel oluyor bak.
Biz ceyran fırınında yapıyoruz.
Biz hem ceyran fırınına sürüyor hem sobaya.
Hem de sobaya.
Bu ceyran fırınının şeyi tepsisi büyük olduğu için onda da yapıyorum ben.
Bu 4 tane mi alıyor anne?
4-5 tane alıyor kızım.
Gelin canlar. <laughs> Yiyelim, Allah baktım.
<laughs> Ona da ha çörek otu atmadın diyeceğim, atmışsın. Çok güzel oldu Bahar vallahi, eline sağlık kızım.
Bizim çörekleri ben çekerim. Annem yoğurur. Ben de çekerim.
Elini neyim yakma, el bizi yine iyi tut.
Bazen ben yoğururum.
Heh.
Nasıl denk gelirse.
Gelin canlar, çöreğimin tadına bir bakın, çayla içelim.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın canlarım.
Beğenilerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum canlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu bütünüyle izleyin can kardeşlerim, bacılarım. Değerli kardeşlerim, bacılarım. Alıştık arkadaşlarım sizlere.
Sizsiz yapamayız biz.
Vallahi sabahına kalktık mı arkadaşlarım? Bahar hemen video, anne video arkadaşlarımız görsün. Şöyle göstereyim ben. Orada sürüyor arkadaşlar. <laughs> Davul fırına. Heh. Bahar da patates kızartmış. Gördüğünüz gibi Milan gazımız da duruyor. Heh. Gel kızım. Şiit. Arkadaşlarım biz pişerkene mi gösterelim arkadaşlarımıza? Çay içerkene mi gösterelim? Bahar. <laughs> Ha daha ben şeyi bütün yapacağım ya bütün.
O zaman mı çekelim?
He he o zaman.
Tamam o zaman. Az sonra görüşürük canlarım.
Az sonra görüşelim canlarım. Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlarım, can dostlarım. Arkadaşlarım benim hamurum bitti. 3 tane hamurum kaldı gördüğünüz gibi. Çöreğimi de yaptım. 3 tepsi de sobada pişiyor. Şöyle ben bütün işte hamurumu şöyle yapayım size görün. Arkadaşlarım. Yaparken göstereyim dedim ya size. Şöyle. Canlar. Bakın çokelikli şeyim bu da pidem. <laughs> 2 tane çokelikli pide yaptım. Bunu da sucuklu yapayım.
Merhaba canlarım. Nasılsınız? Allah'ım hepinize iyilik versin canlarım. Vallahi bizi soracak olursanız biz de iyiyik.
Bugün hamur işiyle uğraşıyor arkadaşlar.
Bugün çörek işimiz var.
Arkadaşlarım şimdi sucuklu yapacağım bunu da ben. Şöyle gördüğünüz gibi.
Annem bu ikisini peynirli yaptı, çokolikli.
İkisini peynirli yaptım, çokelikli.
Bunu da sucuklu yapacağımış.
Bunu da sucuklu yapacağım 2 tane. Zaten 3 hamurum kaldı.
Ben peynir yemiyorum biliyorsunuz.
Aynen. Bahar peynirli yiyor, çokelikli.
Sobada pişirirken öldüm vallahi kokusundan.
<laughs> Arkadaşlar çokeliği gibi var Bahar.
Kokusu bile bir tuhaf geliyor vallahi.
Şöyle. Canlarım bu da sucuklu olacak. Sucuklu pidemiz. Onlar da çokelikli pidemiz. Ha, şöyle.
Böyle canlarım. 2-3 tane hamurumuz kaldı gördüğünüz gibi.
Buyurun gelin yiyelim.
Gelin yiyelim canlarım arkadaşlarım.
Yumurtasını da çalayım üstüne arkadaşlar. Şöyle.
Bugün bu çok çok eli kokusu beni öldürdü vallahi.
Al bize çok elik nasıl iyi olur kızım? Niye kendini alıştırmıyorsun? Ha bana çekeydin. Arkadaşlar ben çok eliğini nasıl severim, hele acı çok eliği.
Kokusu burnuma geldi mi o an ben ölüyorum vallahi. Yiyemiyorum. Hiç ağzıma almam ömür hayatımda. Alıştırayım diyorum, tek tük bir tane yiyorum. Abo zor.
İşte arkadaşlarım yapılması böyle. Peynirli pidemizin de yapılışı böyle. Bak bunu da sucuklu yaptım. Bu da peynirli pidem. <clears throat> Bismillah. Sobanın fırınında da olur. Normal fırında da olur arkadaşlarım bunlar. Yapın yiyin. Hele oruçta daha bir iyi gider bu börek işleri, pide işleri. İki tane hamurum kaldı arkadaşlarım. Size böyle bir göstereyim dedim. Şimdi çay içmeye gidiyorum. Bahar şey içsin bunları, baksın. <laughs> Ay gel kızım. Ha oradan şey alayım, dur pide alacağım. Ye.
Geçen seyircimizin biri demiş herhalde, yazmış. Çöreğine çay içerken çekin diye.
Aynen arkadaşlar.
Malum ben çekeceğim. Bugün annem yiyecek.
Yine ben yalnızım surada.
Patates kızartmıştım. Ketçabına.
Bakın arkadaşlarım, bu da bütün pidem. <laughs> Nasıl güzel pişmiş. Bismillah.
Böyle canlarım. Abone olmayı unutmayın canlarım, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Ücretsizdir aboneliklerimiz. Hepinizi beklerim kanalıma. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Gelin arkadaşlar, yiyelim canlarım. Çay içelim. Çayımız da çok güzel çıkmış yine canlar. Sobanın üstünde kaynadı.
Ben demlediydim. Acılı ketçabına niye?
Ketçap ne yemeyeceğim Bahar ben, patates ne? Ben peynirli pidemden yiyeceğim. Şöyle, bu da bütün pidem. Canlarım. Peynirli pidem bu, çok elikli. Arkadaşlarım, gördüğünüz gibi pufuduk pufuduk hamurumuz, pufuduk pufuduk pidemiz. Ben şöyle acı çokelikten yaptım arkadaşlarım.
Bahar.
Aman aman.
<laughs> Sen çökeleği yemediğin için bana göre çok lezzetli vallahi.
Şu anda ölüyorum ben vallahi. Vallahi şu anda ölüyorum.
Hiçbir şey istemem. Bununla çay olsun bana yeter.
Aman aman. Vallahi ben yiyemeyim, sevmiyorum.
Ay çok güzel vallahi Bahar.
Ben ketçapımla patatesimi yerim.
Yine çemenimiz var. Bahar patates kızartmış arkadaşlarım, ondan var. Çok güzel pide yaptım, ondan var. Çöreğimiz yumuşacık sıcacık.
Gelin yiyelim canlarım.
Bahar kendini alıştırsana çökelek yemeye kızım.
Ben bir kaşar peynir yerim, süzme peynir yerim.
Bak bak Bahar, bana bak. Hı. Hı.
Aman aman. Kaşar peynire bayılırım. Süzme peynir de yerim. Çokali altın versinler yemem.
<laughs> Sevmiyor arkadaşlarım. Bunun da böyle bir huyu var işte. Çökeleği sevmiyor. Şöyle patatesini de alayım arada. Patates de çıtır çıtır olmuş.
Bizde durum böyle canlarım. Abone olanlara teşekkür ederim. Hepiniz var olun canlarım. Çok teşekkür ediyorum. Buradan herkese selamlarımı gönderiyorum.
81 ilimize selamlar arkadaşlarım. Selamlar söylüyorum. Allah'ım hepinizden razı olsun.
Çöreğimiz pişti.
Aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Canlarım, bacılarım, kardeşlerim.
Bugün
Keşke sizler de olsaydınız burada canlar. <laughs> Yiyirdik vallahi, içerdik. Arkadaşlarım bugün de Nuriye'nin köy hayatı sona ermiştir. <laughs> Videosu. Beğenilerinizi unutmayın, yorumlarınızı unutmayın. <laughs> Aboneliklerinizi bekliyorum. Bir de videomu sonuna kadar izleyin. Teşekkür ediyorum incikten sizlere. Allah'ıma emanet olun. Allah'ım hepinize can sağlığı versin canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın canlar.
hepinize iyi akşamlar canlarım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.